Rock and roll music again, or any old way you choose it. All the time. They got a backbeat, you can't lose it.
Evet, neden böyle duruyoruz? Çünkü Boogie Woogie'de genel olarak kapalı pozisyon bu şekilde yapıyorlar. Bakın genel olarak diyorum. Yan yana da durabilirsiniz. Karşılıklı dur, böyle de durabilirsiniz. Böyle durmayın da. Genel olarak böyle başlıyorlar. Dolayısıyla biz de derslerimizi bu şekilde veriyoruz. Bu bizim kapalı pozisyonumuz. Peki ben kimim dansta? Yani benim rolüm ne? Ben dansı lead edenim. Yani dansı lead etmek ne demek? Dansın mekanizmasını biraz daha kontrol etmek demek.
Kontrol eden, yönlendiren, bir hareket varsa onu başlan, başlatan kişi demek.
Hı hı. Ee, ben leader'ım. Erkek de olabilirim, kadın da olabilirim. Yani dansta e, kadın erkek ayrımı yapmıyoruz. Sadece leader follower ayrımı yapıyoruz. Ama günümüzde genel olarak dansı lead edenler erkekler oluyor. Tabii kadınlar da e, olabilir. Hani herhangi bir seksist yaklaşım yok bu konuda. Follower'lar da genelde kadın oluyor ama erkek de olabilir.
Ya swing danslarında böyle kes-, keskin bir ayrım yok. O yüzden, e, tercihe kalmış bir durum. Hani ben hangi rolde dans etmek istiyorsam o rolü seçme özgürlüğüm var ve, e, günümüzde yani bu sosyal boogie woogie camiasında çok fazla kadın leader'ımız da var. E, kadın, e, follower var ya da erkek leader, erkek follower da var.
Follower'ımız da var. Follower. Evet.
Tamamıyla eğlenmeye odaklıyız.
Evet. Şimdi kapalı pozisyon bu dedik. Leader sağ elini sağ elini follow'un şuradan şöyle kürek kemiğinin hemen altında şu şekilde yerleştiriyor. Bu şekilde. Tabii bizim boy farkımız da önemli. Mesela çok kısayım. Çok kısayım. O zaman illa buradan tutacağım diye bir şey yok. Neresi rahatsa. Mesela bu kısalıkta burası rahat. Benim bu boyumda burası rahat. Follow'un da yine aynı şekilde. Diyelim çok kısa. Bundan da kısa. Bu şekilde tutabilirim ve follow, e, follow'la beraber ben de dizimi çok az kırabilirim. Yani rahat rahat dans edebilmek için ikimiz. E, şimdi follow, ben bu şekilde yaklaştım ve ikincisi birbirimizi ortadan ikiye bölecek şekilde. Bakın ayaklarımızı şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi buna biz offset pozisyon diyoruz ve kapalı da bu şekilde birbirimizi ortadan ikiye bölecek gibi duruyoruz. Bunu leader lead etmek zorunda. Follower benim sağıma geçmek ya da benim soluma geçmek zorunda değil. Bunu ben lead ediyorum. Hem kendimi hem follow'u bu şekilde lead ediyorum. Follower'lar peki ne yapıyor burada?
Follower'lar sol kolumuzu, omzumuzu E, kaldırıp doğal akışına bıraktığımızda leader'la bir temas kurmak istiyorum. Neden? E, çünkü bu dans sözsüz bir iletişim ve bizim iletişim noktalarımızın olması gerekiyor. Kapalı pozisyondayken sadece burada bir bağlantı var. Çok fazla sıkıştırmıyorum. Özellikle parmaklarımı, e, leader'ın e, kolunu bu şekilde pençelemiyorum. Sadece de doğal bir, hani bıraktığınızda böyle bir değme, yani birbirine temas hali. Şu, buna dik-, şuna dikkat edin. Ne çok geride tutuyorum, ne çok ileride tutuyorum. Dediği gibi boy farkı vesaire olabilir. Sizin bu omuz hizanızı doğal akışı olmasına özen gösterin. Ne çok uzak, ne çok kısa, doğal akışı.
Evet, bu şekilde. Buradan follow'u çok kolay lead edebilirim. Çünkü bir, benim temas ettiğim nokta burası. İki, follow'un temas ettiği nokta burası. Bakın bura değil. Burada temas ediyor da ben follow'u buradan lead edeceğim. Tamam mı?
Hı hı.
Dolayısıyla iki tane temas yeri var. O süper. Bundan sonra istediğimizi yapabiliriz.
Bir.
Şu. Bam, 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 bam. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Boom, bam, boom, bam. Bakın ben sadece şöyle çapraz göstereyim. Böyle kalçamla değil. Follow. Ben ne yapıyorsam onu yapmıyor. Buradan lead ediyorum. Şuradan lead ediyorum arkadaşlar. Bakın şimdi vücudumu diyelim sabit tutuyorum. Şu. Dit, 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 diri. Ba, ba, ru, ba, ru, gara. Digere, ru, gara, ru, biri, da. Du, ba, ra, ba, şu, bi, ra. Son, iki, üç ve bu şekilde yapabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Şu şekilde daire çizdiriyorum follow'a. Daire çizdiriyorum. Kendim de çok az böyle daire çizebilirim. Ya böyle motamot sadece follow'u lead etmek için yaratılmadım ben. Benim de eğlenmeye <laughs> ihtiyacım var. Dolayısıyla ben de ıı, istediğimi yapabilirim bu şekilde. Ve follow'u da buradan lead edebilirim. Bakın bu, bu eller kollar boş. Ama boş diye bu böyle halay kolu olmasın. Deri, eri. <laughs> Bu değil arkadaşlar.
Serbest.
Bu kollar serbest. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bam, t, diru, t, a, du, t, a, ru, ka, t, a, boom, biru, ba, ba, da, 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 di, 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 ru, bam, boom, a, boom, a, boom, a, boom, a, boom. Burada adımlarımız öncelikle duruşumuzla kaynaklı olan bir şey. Duruşumuzla kaynaklı olan bir şey de müzikle alakalı.
Müzikten dolayı ben biraz anatomik e, anatomi el verdiği sürece düz duruyorum. Düz durduğum için de bacaklarım yukarıdan aşağıya doğru geliyor. Yani ne yaptım? Leader olduğum için solla başladım. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, e sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Follower'la beraber ayna görüntüsü. Follower da sağ ayağıyla. Dur.
Adım, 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 adım.
Şimdi bunu solo olarak beraber yapalım. Da, a, a, a.
Burada önemli olan nokta, birincisi postürünüzü koruyun. O omurga uzunluğunuzu koruyun. Öne doğru eğilmeyin, geriye doğru gitmeyin. Normal yolda nasıl yürüyorsak duruşumuz o şekilde. Aynen. Ee, ve adım adımlarımız da yukarıdan aşağıya doğru sadece adım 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 yapıyoruz. Adım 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 adım.
Şimdi dikkat ederseniz yürürken bile e, bir salınım var değil mi? Ne demiştik? Bu Boogie Woogie dansı swing danslarından bir tanesiydi.
Hı hı.
Dolayısıyla swing yani bir salınım, bir sallanma var değil mi?
Salınım.
Ama bu sallanma böyle sandalyedeki yanlara doğru bir sallanma değil.
Yanlara doğru değil.
Bu yukarıdan aşağı. Şöyle x ekseni düşünün. Bu x ekseninde ben yaylanıyorum. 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 Adım adım yaptık ya az önce. O da yukarıdan aşağı doğru. O böyle sağa sola değil. Bu değil. O böyle yukarıdan aşağı. Derük garüp berük garüp dübererük gerüp berüm düpperip berum arüm barüm bum bam. O zaman bu bütün öğrendiklerimizi müzikle yapalım.